Merhaba arkadaşlar, Sıfırdan Motora serisinin altıncı bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber motosiklette gidona bastırma tekniğini incelemiş olacağız. Sıfırdan Motora serimizin beşinci bölümünde gidonu çevirmeyi işlemiştik. Şimdi de benim en sevdiğim tekniklerden biri olan gidona bastırma tekniğine geçeceğiz. Bu teknikte dokuz on kilometrelerden sonra yine on sekiz on dokuz kilometrelere kadar kullanabildiğimiz tekniklerden bir tanesi. Çok sevdiğim bir teknik. Şayet parkurlarda, dar alanlarda manevra kapasitesini çok fazla arttıran tekniklerden bir tanesidir kendisi. Peki nasıl kullanıyoruz bunu? Şimdi normalde motosiklette gidonu sola döneceksem sola doğru, sağa döneceksem sağa doğru çevirerek kontrol ettiğimi düşünüyorum. Peki sekiz dokuz kilometrelerden sonra bastırma tekniğine geçmiş oluyoruz. Yani çevirme artık sonlanmış oluyor. Zaten ilk serimizin başında da belirtmiştik bunu. Yani beşinci bölümde artık siz sekiz dokuz kilometrelerden sonra gidonu fark etmeseniz de çevirmiyorsunuz artık. Bilmeden de kontra yapıyorsunuz demiştik. Şimdi burada ilk ayağını başlatıyoruz kontranın. Ne yapıyorum? Motosikletle manevra alacağım zaman artık gidonu tuttuğumda yukarıdan aşağıya doğru sağa döneceksem sağa çevirmek yerine sağa doğru bastırıyorum. Ve motor tüm bedeniyle beraber dönüşe katılmış oluyor. Benim vücudum tepkisiz kalacak bu durumda. Tek yaptığım şey sadece gidona bastırmak. Sola döneceksem sola doğru yukarıdan aşağıya doğru motora baskı kuruyorum. Ve motor tüm bedeniyle beraber sağa veya sola hareket edecek. Benim vücudum tamamen sabit kalıyor. Vücudumu motorla beraber sağa veya sola doğru asla yaslamıyorum. Çünkü düşük kilometrelerde manevra atıyorum veya hareket ediyorum. Bu durumda motorun yer çekimine karşı direnci düşük. Bu hızlarda yer çekimine karşı iyi bir kaçış yapamayacağı için denge kurmuş oluyoruz aramızda. Ne yapıyorum? Sağa doğru bastırdığımda, ben düz ve eylemsiz kaldığımda vücudum otomatikman sola doğru geçmiş oluyor. Yine kalçam sol tarafı daha baskın, sağ tarafı daha az seleye temas eder durumda. Aynı zamanda bacağım da seledeyken, şöyle ayağım selenin üzerindeyken de buraya da biraz baskı kurarak, bastırarak da aradaki dengeyi sağlıyorum. Yani birimiz sağa doğru giderken diğerimizin ağırlığı solda kalmış oluyor. Bu da motosikleti dönüşe daha fazla adapte ederek yatırmamı sağlıyor. Veya slalom gibi ara kaçışlarda bas çek bas çek diyerek daha seri bir şekilde kaçış hareketleri yapmasını sağlamış oluyor. Evet arkadaşlar, motosikletle kontrol gidonla mümkün. Ne yaparsanız yapın gidon kontrolü kadar etki alamazsınız. İşte bazı teknikler vardır. Ben ayak peklerine basarak, bastırarak motoru yönlendiriyorum. Vücudumla yönlendiriyorum gibi. Tamam, bunlar motosikletin gri tonları. Bunlar da yapılabilir ama en etkili yöntem her zaman gidon kontrolüyle ortaya çıkar.
Bu gidonun tek bir görevi var arkadaşlar. Bunun sizin panel kontrolleri yapabilmeniz için tutunmak ve motosikleti yönlendirmek. Yani buraya tutunup denge kurmaya çalışmayacaksınız. Yönlendirmek motosikleti ve panelleri kontrol etmekten ibaret burası. Ne zaman iş buraya tutunmaya gelirse o zaman işlerin bozulduğu yerdesiniz. Şimdi motosikletle gidona bastırma yönteminde gidona basıyorum. Sola bastım, sağa bastım, sola bastım, sağa bastım. Motor tüm beden şekilde hareketi yapıyor. Şimdi sekiz girerek dar manevra çizelim biraz. Oralarda gösterelim. Merhaba arkadaşlar, merhaba. Evet, seyircilerimiz de gelmiş hazır. İlk izleyicilerimiz de buradayken onları da daha fazla bekletmeden bir sekize girelim. Evet, içeriye girerken gidona sola doğru bastırıyorum. Bakın, sola bastırdım. Şimdi sağa doğru bastırıyorum. Vücudum tam tersi istikamete geçti. Basıyorum, basıyorum, basıyorum. Devam ediyorum. Tekrar sola basıyorum. Devam ediyorum. Şimdi bu teknik peki bizim ne işimize yarayacak? Daha keskin dönmemize yarar. Yani daha dar manevra açılarından dönmemizi sağlayacaktır. Hani motorun böyle gidonu çevirerek dönemediğiniz yerlerden dönmenizi sağlar. Yani dönüş açınızı, manevranızı çok çok kısaltır. Şimdi girelim sekize tekrar. Şimdi sınavdayım ben. sekize gireceğim. Girdim içeri. Yukarıya çıkıyorum. Geniş almam gereken tüh dar kapattım. Ne yapacağım? Hemen motoru yakaladım. Bakın bastım, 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 bastım yana doğru motoru düzelttim. Hiç ayağa koymadan motoru kurtarmanızı sağlar. Dar bir alana hapsettiğinizde kendinizi oradan çıkmanızı sağlar. Veya buradan dönerken bakın şimdi düz çizgiden devam ediyorum. Sağ manevra hattındaki alan çok kısa. Buradan motoru normal döndürdüğümde dengesiyle dönebildiğim yer bu. Bakın köşeden girdim. Yani en baştan girmek zordur böyle dar alanlarda. Şimdi motoru biraz daha gidona baskılama yöntemiyle aynı yere geçelim. Bakın tekrar aynı düz çizgiden devam ediyorum. Şimdi sağ manevrayı yaparken motora basıyorum. Bakın merhaba, hop geldik, direkt çizgiye kafadan atladık. Şimdi aşağı halkayı dönelim sola doğru. Bakın motora bastırıyorum iyice. Sol kolum gergin, sola doğru döndüğüm için sağ kol rahat. Devam ediyorum. Motora bastırıyorum iyice. Motorun manevra hattı daraldı. Çok da dengeli, beni korkutmayan bir dönüşü oldu. Gayet güzel. Bakın yukarıdan girdim. Biraz da sağa deneyelim. Yine aynı sistem. Bastırıyorum motoru bakın. Motor içeri doğru kapanmaya başlıyor. Görüyor musun? Motoru iyice ne kadar dar döndü. Şu an neredeyse sıfıra sıfır bir akış var.
Hızı da ortalama şu an doğru gösteriyor. dokuz kilometre civarlarında, on kilometre civarlarında harika tutan bir sistem. Devam. Bu tekniğin şöyle yanları var. Şimdi rolantiyle dönüyorsanız sekizi mesela hiçbir şeyi tutmadan bu durumda çok içeri hapsedemezsiniz motoru. Yani geldim buraya. Verdim açı, yine çok daha dengeli döndürür sizi. Müthiş dengeli dönersiniz. Yani motor sallana sallana böyle rolantide bir tutmaya çalışıyorum. Şöyle pıtır pıtır oynuyorum gibi motordan durumlarını ortadan kaldırır. O yönden güzel bir denge sağlar ama içeriye çok kapatamazsın motoru. Çünkü motorun yer çekimine karşı direnci yine de zayıf kalıyor gaz olmadığı için. Gaz maksimum direnç demektir manevrada. Yer çekimine karşı en iyi direnebildiğiniz aksam. Şimdi bu açıyı yaptığınızda gaz da vermeniz gerekiyor. Gaz, debriyaj, arka fren. Üçlü kombine geçtiğiniz zaman yine en yüksek performansı orada alacaksınız. En yüksek performans üçlü kombinasyonla beraber motoru yatırarak mümkün olur. Evet arkadaşlar, bu tekniği eğer öğrenebilirseniz ehliyet sınavlarında olsun, dar alanlarda manevra almak olsun veya hareket etmek olsun düşük kilometrelerde sizin için çok rahat bir hale gelecek. Yani o korkulan sekiz hareketi, dar manevralar çok daha basitleşmiş hale gelir. Ama biraz uğraşmak gerekiyor bu hareketi yapabilmek için. Yaptığınız zaman da ortaya mükemmel şeyler çıkıyor diyebilirim. Eğer videoyu beğendiyseniz bir beğeni atıp kanala hala abone değilsen, bu tarz içerikleri merak ediyorsan, bu tarz teknikleri öğrenmek istiyorsan o abone ol tuşuna ücretsiz bir şekilde basabilirsin. Aboneliğini bekliyorum. Görüşmek üzere. Bir, evet, evet güzel. Hadi bir tane daha. Kayda bastım mı başlıyorsunuz ya. Kaydı kapattım mı hiçbirinde ses yok. Şimdi bu arkadaşlar da kayıt boyunca arkadan gelen seslerin sahibi. Onları da bir tanıtalım artık.